Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir yayın evlerinden gelenler var. Bunlara bakacağız. Evet, yine kıyafetim değişik. Zaten aynı gün çekiyorum bu videoları. Part üçe hoş geldiniz. Bugün şöyle bir kargomuz var ama bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok yani. Aa, tamam. Şimdi tüm taşlar yerine oturdu. Bu ne demek biliyor musunuz? Maraton geliyor demek. Canavarlar da hüzünlüdür. Canavarların da kalbi var. Canavarın da kalbi varmış yanlış hatırlamıyorsam ilk kitabın ismi. Onun ikincisi gelmiş. Bir de yine tabut tasarımı. İlk kitabında tabut tasarımı vardı. Bu da bu şekilde. Hemen içini açıyoruz. Bir tane ayna. Bu şekilde. Acaba bu şey çıkıyor mu aynanın? Bir tane böyle bir el var. Özel kesim, kasım, <laughs> özel kesim ayraç diye düşünüyorum. Şöyle bir poster var. Bu şekilde kartlar var. Ve hepsinin arkasında şöyle alıntılar var. Düşürüyordum. <laughs> Erkek vardı. Burada kadın karakter var. Şöyle bir yan kağıdı. Sert kapağı. Sert kapak tabutla aynı. Aa, burada bir tane daha kart var. Cadılıkla itham ediliyorsunuz. Kalbimi yakıyorum. Bu şekilde bir alıntı diyebiliriz. Bu şekildeydi. Dex yayınlarına çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda maratonunu çekeceğim bu kitabın.